Merhaba arkadaşlar. Bugün müthiş bir deneyimle karşınızdayım. Tavuklu ramen. Tabii ki tarifle karşınızda olmak isterdim ama şimdilik hazırını yapmayla ve denemeyle yetineceğiz. Benim de çok merak ettiğim bir tarifti. Paketinde gerekli açıklamalar yazıyor. Önce 2 bardak suyu wok tavaya derin bir kaba alın diyor. Hemen hızlıca vakit kaybetmeden ramenimizi tavanın içine boşaltıyoruz. Burada önemli bir detay, en büyük göze koymamız gerekiyormuş. Gözü değiştirdim. Yavaş yavaş suyu ısınıyor ve buz çözülmeye başlıyor. Su ısındıkça oradaki baharatlar aromasını suya vermeye başladı. Yeşil soğanı, havucu, noodle'ı ve tavukları yavaş yavaş form bulmaya başladı. Yavaş yavaş sebzelerimiz, noodle'larımız, bu da galiba bir çeşit fasulye. Hepsi hemhal olmaya başlıyor. Chopstick kullanıyoruz tabii ki. Biz bu işi atadan dededen öğrendik diyemeyeceğim ama sonradan öğrendik. Tavukların pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Tabii bol miktarda karıştırıyorum. Mutfağa müthiş bir koku sardı. Tavsiye ederim. Tabii biz buna çok hazırlıklı olmadığımız için tabağımız biraz ufak geldi ama lezzeti 10 numaraydı. Bir marketten hazır olarak aldım. Merak edenler için yorum kısmında nereden aldığımı yazabilirim. Hazır bir ramendi. Lezzet efsaneydi. Bence çok da şifalıdır. Zaten içinde sebze, karbonhidrat, proteini, baharatları muazzam. Faydalı olmama ihtimali yok. Ben çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum.